Sevgili arkadaşlarım merhabalar, selamlar, saygılar. Evet, bugün geldik %100 yayınlarının hazırlamış olduğu integral fasikülünde test 9'a konuşamadım. Bugün ne yapacağız? Diferansiyel kavramı. Bakalım bir tek bunu mu yapacakmışız? Diferansiyel kavramı işte belirsizliklerin türevi ve diferansiyelin belirsizlikleri gibi bir şeyler. Bunu da çözebilir miyiz? Evet, onu da çözebiliriz arkadaşlarım. Bakalım yani sonraki testi çözeceğiz de. Şimdi diferansiyelden bir bahsedelim arkadaşlarım. İlk önce şöyle bir ifade gördüğün zaman bak dfx gördüğün zaman f üssü x dx'i yapıştıracaksın. Tamam mı? Şimdi çünkü niye diye sorarsan. Şimdi bak biz ne yapıyoruz aslında? Bir fonksiyonun integralini türevini alırken aslında d bölü dx yapıyoruz. Şimdi d bölü dx aslında bunun türevidir. Şimdi burada dy eşittir f üssü x çarpı dx olarak böyle içler dışlar çarpımı yaptığımızı düşünürsek dy eşittir f üssü x çarpı dx. Yani bir fonksiyonun integrali. Sen dfx diferansiyeli. Sen dfx gördüğün zaman f üssü x dx yaz, olayı bitir. Çok ama çok rahat edeceksin. Tamam mı? Şimdi diferansiyelden kastı onun o. Şimdi birinci sorudan şöyle bir başlayalım isterseniz. Şimdi diyor ki ne diyor? Şunu ayarladık. Diferansiyeli hangisidir? Diferansiyeli şudur arkadaşlarım. Türevini alırsın. Yani 3x kare eksi 2'yi alırsın. Yanına bir tane bir dx yazman lazım. 3x kare eksi 2 dx. Bak burada. Hiç sıkıntı çekme. Dy ifadesinin eşiti nedir? Yani diferansiyel nedir demek istiyor. Dy eşittir. Türevini alırsın. 2t eksi 1 bölü t kare mi burası? Yani 1 bölü t'nin türevi 1 bölü t kare. Yanına bir tane değişkenin t olduğu için dt yazmalısın. 2t artı 1 bölü t kare. Türev alıyorum yani bir şey yapmıyorum. Ne diyor? Dx ifadesinin eşidi. Bak dx ifadesinin eşidi diyor. Bir kez bir diferansiyel alalım. Du eşittir arkadaşlarım 6 tane dx'tir. Ama adam bana dx diyor. O zaman dx eşittir du bölü 6 yazabilirim. Türev alıyorum yani. Tamam mı? Diferansiyeli bu olan fonksiyon hangisidir? Yani dy eşittir aslında 8x eksi 1 çarpı dx olan fonksiyon hangisidir? Aslında dx'i buraya attığım zaman dy bölü dx eşittir 8x eksi 1 der. Yani y üssü eşittir 8x eksi 1. Aslında türevi 8x eksi 1 olan fonksiyon nedir? Yani bunun integrali nedir demek istiyor. İntegralini de arkadaşlarım 8x kare bölü 2'den 4x kare eksi x artı c olarak düşünebilirsin. Ki şıkların da türevini alarak bu işi yapabilirsin. Ama biz işin her zaman mantığını öğrenmeye çalışıyoruz. Şunu şöyle bir ayarlayalım. Şimdi ne diyor? Dfx. Bak dfx gördüğün her yere arkadaşlarım f üssü x çarpı dx yaz. Onun eşidi o. Tamam. Şimdi eşittir.
X kare dx, x dx. Yani aslında şöyle yazabilirim. X kare artı x çarpı dx. Şimdi ne demek istiyor? Aslında f üssü x arkadaşlarım buymuş. Değil mi? Çünkü çarpı dx'te yaptığın zaman f üssü x buymuş. F üssü x eşittir x kare artı x. Adam f üssü 3'ü soruyor. O zaman bir daha türev alayım ben bundan. 2 üssünü soruyorsa 2x artı 1'dir. 3 yazdım. 6 bir daha 7 geldi. Dfx gördüğün zaman f üssü x çarpı dx yaz, olayı bitir. İşte bak bunda olduğu gibi. Geliyoruz şimdi güzel güzel yerlere. Bak şimdi. Adam d burası demiş değil mi? Şimdi burası bir fonksiyon. Ya bunun türevini yaz, olayı bitir demek istiyor. O zaman ilk önce bizim onun türevine ihtiyacımız var değil mi? Hadi onun türevini yapalım arkadaşlarım sizle. Şimdi çarpımın türevi, birincinin türevi çarpı ikincinin aynısı. Eksi ikincinin türevi çarpı birincinin aynısı bölü ikincinin karesi. Yani 1 artı x'in karesi. Toparlayalım bunu. 2x artı ne yaptı o? 2x artı 2x kare eksi x kare bölü 1 artı x'in karesi. Şimdi buradan 2x artı x kare bölü 1 artı x'in karesi çarpı dx yazmam lazım. Türevini aldım. Dfx olduğu için türevi çarpı dx yazmam lazım. Bak olay bitti. 1 artı x'in karesini yazdım. Çarpı 2x artı x kareyi yazdım. 1 artı x kareyi yazdım. Dx yazdım. Bak bunlar gitti. Bunlar gitti. 1 artı x kare tabii şöyle yazılmıyor da. Şu 1 artı x kare bu da böyle yazılıyor. Çünkü paydanın karesi ya. Ne kaldı? Kalan şu x kare artı 2x çarpı dx kaldı. Buradan x küp bölü 3 artı x kare artı c kaldı ki olay bitti. Nerede o? Nerede o? Şu Edirne'de. Yani dfx gördüğün yere türevi çarpı diferansiyeli yaz, olayı bitir. 7'ye geldim arkadaşlar. Evet geldik 7'ye. Şimdi 7'de ne diyor arkadaşlarım? X çarpı dfx. Yani şimdi x çarpı dfx yerine ben dedim ki size f üssü x çarpı dx yazın. Eşittir. Burası 2x küp değil mi? Eksi 4x oldu artı 1. Şimdi benim buradan hani integralin eşiti var ya, bir kez türevle ben bu fonksiyonu boşa çıkartırım. 6x kare eksi, ben bunun niye türevini aldım? Eksi 2x kare niye türevini aldım ben? <laughs> Aynısını yazmam gerekiyordu. Türevini almışım ben burada bunun. Şimdi eksi 2x kare. Şimdi türevini alıyorum. Eksi 4x değil mi? Bitti. Şimdi buradan her tarafı x'e bölelim. X'e böldüğüm zaman 6x yapacak. Eksi 4 yapacak. Şimdi türevi budur diyor. O zaman bana diyor ki fx nedir diyor. Fx nedir arkadaşlarım? İntegralini almam lazım. Fx'i bulmam için. İntegrali 3x karedir. Eksi 4x'tir. Artı c'dir. Olay biter diyorum. Buradan 7'yi işaretlemiş oldum. Şimdi sırada test 10 var. Belirsiz integralin türevi falan filan bir şeyler var. Oralara da geçeceğiz arkadaşlarım.
7 de bu şekilde olmuş oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlarım.